Üçüncü Lig ikinci grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor transfer çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Mavi Siyah Sarılılar geçen sezon Belediye Kütahyaspor'da forma giyen defans oyuncusu Samet Can Türk'le anlaştı. Tecrübeli sol stoper geçen sezon Kütahya ekibiyle üçüncü Lig'de playoff oynama başarısı gösterdi. Fatsa Belediyespor Samet Can Türk'le bir yıllık sözleşme imzalarken oyuncuya başarılar diledi. otuz beş yaşındaki Samet Can Türk iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Afyonspor'la şampiyonluk sevinci yaşadı. Tecrübeli defans oyuncusu önceki sezon Belediye Kütahyaspor formasıyla oynadığı yirmi sekiz maçta bir kez fileleri havalandırdı. Samet Can Türk iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda elli iki Orduspor formasıyla playoff oynamayı başarmıştı. Yaz ekranının sevilen programı Japon Kale final maçlarıyla sona erdi. Altaş T V Spor Müdürü Ahmet Öztürk'ün sunumuyla ekranlara gelen Japon Kale'de gençler hünerlerini sergiledi. Önce Şöhretler mücadelesi oynandı. Şöhretler maçında Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe, Başkan Yardımcısı Bahadır Baş, Ordu Kredi ve Yurtlar Kurumu Müdürü Fatih Azgu, Karşıyaka Tesis Sorumlusu Adem Sarı, Ordu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Metin Kır, Ordu Futbol İl Temsilcisi Fatih Çelebi, eski futbolcu Ömer Kılıç ve Teknik Direktör Sinan Bayraktar yer aldı.
Başta Altaş T V ailesi olmak üzere emek veren, katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Ordu için ne yapılıyorsa spor alanında, kültür alanında, turizmde, sanayide hepsi şehre değer katan bir iş. Ben de Güzel Ordu İlköğretim Okulu yıllarıma gittim. Orada da biz de böyle küçükken e, Japon kale dediğimiz küçük kalelerle beraber maçlar yapardık. E, bugün de e, güzel bir şekilde on günden beri, on günden bu yana devam eden e, mücadelenin artık son final gününe geldik. Ben emek veren, katkı sunan bütün sporcularımıza çok çok teşekkür ediyorum. Tabii asıl işin bu sıcakta en büyük emeğini çeken de hiç şüphesiz Altaş T V ailesi. Bütün emek verenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Orada ne yapsak yakışıyor. O yüzden daha fazla, daha iyisini geliştirmemiz, değiştirmemiz lazım. Biz de belediye olarak üzerimize düşen, üzerimize düşmeyen ne varsa her konuda katkı sunmaya her zaman varız. Ben de herkese çok çok teşekkür ediyorum. Finalde yarışacak olan arkadaşlara yürekten başarılar diliyorum.
Final karşılaşmasında Güven Biber ve Turgut Öcalan ikilisi Evren Çelik ve Kerem Koç ikilisini mağlup ederek şampiyon oldu.
Turnuvada Evren Çelik ve Kerem Koç ikilisi ikinci, Baran Gül ve Alkın Bak ikilisi üçüncü, Tuncay Dindoruk ve Furkan Gündüz dördüncü oldu. Dereceye giren sporculara kupalarını Altaş T V Genel Müdürü Funda Altaş Şimşit ve Orduspor Efsanesi Teknik Direktör Sinan Bayraktar verdi.
Hocam sağ olsun bu akşam bizimle beraber. Tabii finali böyle yapalım dedik. Güzel de oldu. Böyle kısa bir gösteri maçıyla beraber. Hepsi bizim birincimiz aslında. Evet. Hepsi gönlümüzün birincisi. İyi ki geldiler, katıldılar. Bu yıl ilkiydi. İnşallah böyle farklı farklı yerlerde de devamı gelecek.
Ordu Fenerbahçeliler Derneği on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutladı. Ordu'da sarı lacivertli renklere gönül veren yediden yetmişe taraftarlar bir otelde bir araya geldi. Ordu Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Melih Acar dernek olarak kutlamayı geleneksel hale getirdiklerini belirtti.
Bugün kulübümüzün birliğini, camiamızın büyüklüğünü sağlayan değerli Fenerbahçelilerle bir aradayız. Biz e, dernek işlerimize başladığımızdan beri ilk bu hedeflerimizden biri de on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü geleneksel hale getirmekti. Çok şükür her sene üstüne koyarak, güzelleştirerek değerli Fenerbahçelilerle beraber çok güzel organizasyonlar yapıyoruz. Bugün coşku, kalabalık çok güzel. İnşallah Fenerbahçelilere güzel bir gece yaşatacağız.
Başkan Melih Acar, Ordu Fenerbahçeliler Derneği'ne katkılarda bulunan renktaşlara plaket verdi. Geceye katılan Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe ve Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adil Levent Karlıbel birer konuşma yaptı.
Galatasaraylılar gecesinde de buradaydık ama oraya biraz erken geldik. Burada da sonuna kadar burada olacağız. En son biz kalkacağız denmeli. O yüzden Fenerbahçe'yi çok seviyoruz. Buradaki yönetimde görev alan bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Birliğimizin, beraberliğimizin daim olmasını diliyorum. İnanıyorum ki seneye burada, o kupa burada olacak. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Artık Türkiye'de kupalar sizin olsun, başarılar sizin olsun. Şampiyonluklar da bizim olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Büyük Atatürk'ün Fenerbahçe'yi ziyaret ettiği gün kullandığı sözlerle veda edeyim. Büyük Fenerbahçe'ye ebedi muvaffakiyetler diliyorum. Allah'a ısmarladık.